Oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. 2 haftadır bir istemediğimiz sonuçlar aldık. İster istemez sezona iyi başlayınca, beklentiler büyüyünce 2 haftalık yenilgiden sonra biraz oyuncularım demoralize oldu. Çünkü son maçta, içeride oynadığımız maçta biraz taraftarların tepkisi tabii ki bizi de oyuncularımızı da üzdü. Ama oyuncularımız yine karakterli bir şekilde sahada dik durdular. Böyle bir atmosferde geriye düşmesine rağmen hiçbir zaman inançlarını kaybetmediler. Sürekli doğru şeyleri yapmaya çalıştılar. Onun için bu galibiyeti bizim iyi günümüzde ama daha önemlisi kötü günümüzde de yanımızda olan taraftarlara armağan etmek istiyorum.
Hem camia adına hem benim adıma son derece önemli. Sevinçle kapatmayı düşündüğümüz bir açılış gününü maalesef düşündüğümüz gibi kapatamadık. Sevinci ne kadar büyük olacaksa üzüntüsü de o kadar büyük olan bir maç yaşadık stadımızda ilk kez, daha doğrusu evimizde. Ama şunu net olarak söyleyeyim. Altay takımı sene başında düşündüğümüz hedef neyse oraya mutlaka varacak.
Şunu biliyordum maçtan önce. Bugün keyifli bir mücadele olacak. Tabii izleyenler çok gol izlemeyi sever ama biz tabii ki böyle 4-3 falan gibi skorlar değil de savunmayı yapalım ama evet biz de çok gol atmaya uğraşalım motivasyonuyla maça çıktık. Defans arkası bir koşuyla geri düşmemize rağmen oyun disiplininden kopmadık. Bu çok tehlikeli olurdu bizim için. Çünkü Karagümrük takımı karşısında çok erken ve gereksiz riskler alan bir takım bulduğu zaman bu boşlukları kullanmada çok mahir bir takım. Ama şu çok kritikti bizim için. İlk yarı golü bulmamız, ikinci yarı fazladan riskler almama lüksünü bize kazandırdı. İkinci yarıda zaten hem mücadele olarak hem de pozisyonlar olarak tamamen istediğimiz tempoda götürdüğümüz ve çok fazla pozisyon bulduğumuz ve zaten de 4 gol attığımız bir mücadele oldu.
Şu gün itibariyle 3 tane arka arkaya mağlubiyet almış bir takımız maalesef. Ligin başında, sezonun başındaki o oyunu sürekli domine eden, oyunu kontrol etmek isteyen, oyunu rakip sahaya yıkmak isteyen takımdan uzaklaştığımız için zaten bu haldeyiz. Belki bu dönem içerisinde aldığımız bir takım iyi sonuçlar da bazı şeyleri makyajladı, bazı şeyleri örttü şeklinde de söyleyebiliriz. Çünkü düzeltmemiz gereken şeyler var. Bunun farkındayız. Eğer bu sonuçlar bu kadar kötü gidiyorsa mutlaka bir yerlerde bir terslik var.
Maçın hakemi Fırat Hoca Türkiye'nin en önde gelen iyi hakemlerinden biri. Ben defalarca kendini tebrik ettiğim maçlardan sonra tebrik ettiğim, sosyal medyada tebrik ettiğim günler oldu. Ama bugün takdir haklarını hiçbir şekilde bizden yana kullanmadı. Ortadaki bütün toplar bugün Başakşehir'in, tabii mazeret değil ama Başakşehir'e çalındı bugün. Yediğimiz ikinci golde de bana göre %100 faul var. Tekrar televizyondan seyrettim, %100 faul. VAR'dan niye dönmedi? VAR o pozisyonu çevirmez. Maçın hakemi o pozisyonda devam ettirdiyse ona gol vermiştir. Faul görmedim demiştir ki VAR'dan o pozisyonu çevirmezler. Hoca da bunu biliyordu. Ama %100 bir faulden ne yazık ki ikinci golü yedik.
1-0 öne girerken azıcık rahatladık. Ama son 20 dakikada Kasımpaşa'nın değişikliklerinden baskı yaptılar bize. Biz bir top kaybımızla baskının içine oynadık. O top kaybımızda geri döndü. Golü yedik. Beraber oldu 1-1. Ondan sonra bence bizim takım çok büyük bir karakterlik gösterdi.
Ona saygı duymak gerekiyor. Son anına kadar, son dakikalara kadar illa kazanmak isteği gösterdi. Golden evvel, 2-1'den evvel bile 2-3 pozisyonu zorladık ceza sahası içinde ve son topu da değerlendirebildik. Onun için gerçekten bugün çok memnunuz.
Rizespor bu anlamda bakarsanız ilk yarıda bizden daha oyunu domine eden, daha fazla kontrol eden taraf oldu. Özellikle orta alanda fiziksel olarak bizden üstünlerdi. Fakat ikinci yarıda biz bu durumu değiştirdik. İkinci yarıda daha üstün bir oyunla başladık. Ta ki kırmızı karta kadar. Kırmızı kart tabii ki bizim planlarımızı biraz zora soktu. Bizi biraz zora soktu. Ama kabul etmemiz gerekiyor. Bizim için zorlu bir maçtı bugün.
İyi bir galibiyet aldık. Yolumuza emin adımlarla devam edeceğiz inşallah. Sezon başından beri kolay değil ligin dibinde olmak. Buna rağmen umudunuzu hep aynı şekilde diri tutmak kolay değil. Ama oyuncularım ve bizler ve yönetimimiz, herkes, çalışanlarımız, özellikle bugünkü maçı da taraftarlarımıza armağan etmek istiyorum. Çünkü 15 haftadan sonra ligin hala sonunda olan bir takıma ancak bu kadar destek olunabilir. Maça gelirken taraftarlarımız bizi tesislerden buraya kadar uğurladılar.
Nuri Hoca diyeyim, benim oyuncum. Aslında ekibin içinde olmayı düşünüyorduk. Erkenden antrenörlüğe soyundu. Özellikle geldiği günden itibaren de Antalyaspor'da oyun formasyonu olarak devamlı bir gelişim. Hem verilerde hem oyun olarak gelişim gösteriyorlar. İlk defa deplasmanda kaybettik. Namağlup şampiyon olmayacağız demedik. Bugün Trabzonspor'un geldiği nokta bütün rekorları kırarak bugün ilk defa 13 ayda deplasmanda maç kaybetti. Rakibe de saygı göstermek lazım. Parçada bir bütüne harika işler yaparak gidiyor bu takım. Aslında baktığında bütününde. Onun için bunlar bu işin içinde olacak. Dünyanın en iyi takımları üst üste kaybediyor. Bugün bir maç kaybettik sadece. Hiçbir şey kaybetmedik.
Zaferle kapattığımız bir gece oldu. Ligin liderini hak ederek yendik. Kendi oyunumuzu oynayarak kazandığımız bir maçtan bahsedebiliyoruz. Fırsatlar yakaladık, birçok fırsat yakaladık. Hepsini gole çeviremesek de bunları yakalamak önemliydi. Zorlu bir rakibe karşı oynadığımızı da biliyorduk. Çünkü çok kaliteli ayaklar vardı. Özellikle hücum bölgesinde. Çocuklar ellerinden geleni yaptılar ve yapıyorlar. Geçen maçlarda da bunu yaptılar. Kolay değil. Hiçbir maçı kazanmak kolay değildir. Ama bu derece zorluk seviyesi yüksek bir maçı kazanmak da ayrıca tebrik edilmesi gereken bir şey diye düşünüyorum. Geçen hafta ile bu hafta arasındaki oyun kalitesi o kadar uçurum bir fark var ki aslında kendi hatamızı cezalandırıp bu maçta asıl nasıl oynamamız gerektiğini gösterip bu şekilde kazandığımızı düşünüyoruz.
İki defa yenik duruma düşmemize rağmen ilk yarıyı önde kapadık. İkinci yarı iyi bir savunma yaptık. Savunmada birebir iyi oynadıktan sonra zaten bizim oyuncularımız kaleye koşularda, bağlantı toplarla, kaleye koşularla sonucu belirledi. Farklı bir skorla daha da farklı olabilirdi. Ama önemli olan bizim için deplasmanda galibiyetle dönmekti. Biz 15-20 gündür belki futbol hayatım boyunca yaşamadığım sıkıntılar yaşadık. Sağlık problemleri nedeniyle hemen hemen takımın bütün hepsi hastanede geçirdi 15-20 günü. Ama bu hafta işte 2-3 gün sağlıklı biçimde çalışınca istediğimiz oyunu olmasa bile ikinci yarıda istediğimiz oyunu yaptık ama ilk yarıda yapamadık. Kazandık. Oyuncularıma teşekkür ediyorum.
Sometimes who pay is the coach.
Bazen bu tarz şeyleri kim öder? Bedelini hoca öder.
But I don't want to take the responsibility
Ama tabii sorumluluğu almak istemiyorum.
because he must to take the responsibility who make this squad.
Bu takımı kim oluşturduysa sorumluluğu onun alması gerekiyor.
And don't want to speak bad about my players.
Oyuncularım hakkında kötü konuşmak istemiyorum.
I don't want to give name.
İsim de vermek istemiyorum.
And I want to have one meeting with Başkan today or tomorrow
Bugün ya da yarın başkanımızla bir toplantım olacak.
because I don't want to destroy my name.
Çünkü ismimi parçalamak, mahvetmek istemiyorum.
And it's just one way to continue in Malatya.
Malatya'da benim için devam etmenin tek bir yolu var.
I give one list with a transfer 2 weeks ago.
2 hafta önce bir transfer listesi verdim.
If the board member, they agree to take the players what I want,
Eğer yönetim kurulu üyeleri benim istediğim futbolcuları, verdiğim listedeki futbolcuları almak için bana katılıyorlarsa, aynı fikirdelerse benimle,
I take the responsibility and I say in front of you, this team, he don't go second division.
ben sorumluluğu alıyorum. Sizin huzurunuzda söylüyorum şimdi. Bu takım bu kümede kalacak, bu ligde kalacak.
But we need minimum 7-8 players
Ama minimum 7-8 oyuncu ihtiyacımız var.
in this moment.
Şu anda.
Hatta 2-1'de de tam taraftar aleyhe döndü. Orada bir taç atışı oldu. Taç atışında biz biraz taraftarı ateşledik. Taraftarın döndüğü bölümde taç atışında taraftarı aslında kendi kendimizi ateşledik. Taç atışında birkaç oyuncumuz taraftarlarla ilişkiye girdi. Ve attığımız o yanlış taç bize geldi, gol oldu. Üzgünüm yani, fevkalade üzgünüm. Elimizde tuttuğumuz bir oyunu teslim ettik. 3-4 maçı 5-6 eksikle oynadık. Bugün Beşiktaş takımının belki eksikleri var ama hamle kulübede bekleyen hamle gücüne bak. O hamle güçleri önemli. Biz mesela 2-1'de bir hamle gücü yapamıyoruz. Dışarıda bekleyen oyuncu grubumuz var. İçeriden zaten birçok maçta stoper eksikliğini yaşadık. Bak Onur da sakatlandı çıktı. Ramazan hiç ısınmadan çocuk oyuna girdi. Yediğimiz bir gole bak. Öyle basit gol. Beşiktaş'a iyi bir oyundan gol atıyorsun. 2 tane gol atıyorsun. Ama yediğimiz goller. Dolayısıyla burada takım adına bir eksikliğimiz var. Oyuncu eksikliğimiz var. İşte bu onun çok güzel göstergesi. Oyunu zaman zaman tutamıyorsun. Man içinde iyi hamle yapman gerekiyor. Mesela Güven'in Oğuzhan oyuna girmek istemedi mesela. Ben bakıyorum orada. Ben girmeyeyim dedi. Şimdi yorumcular da konuşuyor da yan yanayız orada görüyorum. Güven girdi, oyunu çevirdi.
Hikmet Hocam'ın neyi görüp bunu değerlendirdiğini ben bilmiyorum ama şunu çok net söyleyeyim size. Biz maçtan önce Oğuzhan'la maçın skoruna ve akışına göre 3-4 tane farklı durumlar konuştuk. Yani onu oyuna soktuğumuzda merkez orta sahada alabileceği pozisyonları söyledik. Hatta ikili ve üçlü orta saha olarak planladık. Oğuzhan da bu konuda son derece bize gösterdiği reaksiyon son derece iyiydi. Uzun zamandır oynamadığı için biraz böyle maçta rakibin fiziksel olarak biraz düşmesini bekledik Oğuzhan'ı sahaya sokmak için. Daha sıcak oyuncularla oynamayı tercih ettik. Bence bu söylenenin tam aksine Oğuzhan oyuna girerken ondan oyunla ilgili birkaç tane küçük istekte bulundum. Özellikle atak tarafını zenginleştirecek ve alacağı pozisyonlarla ilgili birkaç tane istekte bulundum. Bence bana harika bir reaksiyon gösterdi. Girmek istemeyen oyuncu değil, Girdiğinde akışı değiştirecek oyuncunun yapacağı şeyleri sahaya yansıttı. Ben böyle olduğunu kendi adıma düşünmüyorum.
Sporcu sağlığı çok önemli diyorlar. Maçın içinde de bunu yaşadık. Bir tane çok önemli bir pozisyona girecekken hakem oyunu durdurdu ve sporcu sağlığı bizim için daha önemli dedi. Çok doğru söyledi bence. Ama Muslera'nın pozisyonunda da sporcu sağlığı önemliydi. Belki onu hatırlatmak lazım hakeme. Dediğim gibi hakem öyle takdir etti. Genelde zaten son haftalarda hakemlerin takdir hakları hep aleyhimize oluyor. Muslera yerdeyken golü yedik. Aslında durdurması gerekiyordu çünkü kaleciydi yerdeki. Neden olduğunu bilmiyorum. Bence ben de sizin gibi merak ediyorum. Bizi aydınlatırlarsa çok mutlu oluruz. Söyleyeceğim bu konuda.
Şimdi olayı ben önce görmedim. Şöyle görmedim. Üçü bir anda çarpıştılar zannettim. Üçü bir anda çarpıştılar zannettim. Ama sonra geldim şeyde baktım, seyrettiğimde de Muslera ile Luyindama birbirine çarpmışlar. Özellikle de herhalde Muslera direkt vurdu. Ben o olayın Mustafa'nın zaten arkasına bakmadı. Topu devam etti. Topla devam etti o. Topu döndü, aldı, şeye verdi, Faysal'a verdi. Ve o da attı. Yani o oyunun sıcaklığından dolayı, o pozisyonun sıcaklığından dolayı olmuş olabilir. Ama buna benzer bir Beşiktaş maçı var, Giresun maçı var. Yani öyle bir pozisyon olsa tabii ki ben hayatta kabul etmem yani onu. Ama orada da ben o arkadaşın da bilerek yaptığını zannetmiyorum yani. Ama Mert'in sakatlanmasıyla Muslera'nın sakatlanması bambaşka. Bu pozisyon şeyi de olabilirdi mesela. Muslera ile Luyindama çarpışıp boş kaleye de atabilirdi öyle önüne gelse. Çünkü birbirleriyle çarpıştıkları için. Ama Muslera hiçbir şey yokken düştü, ayağına bir şey oldu. Allah korusun yani o zaman tabii ki onu kabul etmemiz mümkün değil. Ben yine de üzgünüm yani böyle bir golden de galip geldiğimiz için gerçekten üzgünüm. Yani biraz önce Fatih Hoca'yı gördüm, ona da söyledim üzgün olduğumu. Ve sonra ben hocalara söyledim, Selçuk Hoca olsun, Necati Hoca olsun, onlara da söyledim. Çok üzgünüz, kusura bakmayın dedik. Yani ama yapılacak bir şey yok.
Fenerbahçe taraftarının hiçbir şeye artık tahammülü kalmadı. İstifa etmeyi düşünüyor.
São assuntos, não são assuntos para ser discutidos aqui em público com os jornalistas.
Yani bu burada gazetecilerle konuşulacak bir konu değil. 3-2 yapacak pozisyonları da yakaladık. 2 tane önemli pozisyon kaçırdık. Ama daha sonra başka bir yaptığımız hatadan 3. golü yedik. Bu seviyede bu tarz hatalar yapmamanız gerekiyor. Şampiyon olabilmek için maçlarda mental olarak güçlü olmanız ve belirleyici anlarda bu tarz hatalar yapmamanız gerekiyor. Biz maçı bu yüzden kaybettik ama ben her zaman oyuncularımı savunurum. Çünkü ben bugün oyuncularım savaşmadı, oyuncularım koşmadı diyemem. Ama bugünkü bu kadar yaptığımız hatalara da bir takımın direnememesi normal.
Fenerbahçe üzerimize geldi, baskılı oynamaya çalıştı. Nitekim 1-1'i buldular. Oyunun ikinci yarısında içinde verdiğimiz birkaç detaylı taktikten sonra futbolcularımız sahada bunu daha iyi şekilde uyguladılar ve yakaladığımız pozisyonları daha iyi değerlendirdik ikinci yarı. Hak ettiğimiz bugün 3 puan aldığımızı düşünüyorum. 3 attık ama 4-5 de olabilirdi. Kaçırdığımız 3 tane net pozisyon da var.